Çöz Bakalım kanalına hoş geldin. Birazdan ekrana gelecek sorulardan sana en yakın olan şıkkı seç ve ardında beliren puanları topla. Topladığın puanlarla testinin sonucunu öğreneceksin. Teste başlamadan önce yanına puanlarını yazabileceğin bir kağıt kalem almayı unutma. İyi seyirler. Sokağa çıkma yasağı döneminde ne hissettin? 2020 yılında en çok ihtiyacın olan neydi? Korona aşısı hakkında ne düşünüyorsun? Maske takarken ne hissediyorsun? 2020 yılında arkadaşlarınla nasıl iletişim kurdun? Korona nedeniyle en çok neyi özledin? Okuluna veya işine gidiyor musun? Yakınlarından biri koronavirüsüne yakalandı mı?
Koronavirüsü nedeniyle yakınlarından birini kaybettin mi? Şu an en çok hissettiğin duygu grubu hangisi? 2021 yılından en büyük beklentin hangisi? Testimiz sona erdi. Puanlarını topladıysan şimdi sonuçlara geçebiliriz. Eğer 110 ve 180 arasında bir puan aldıysan, maalesef 2020 yılını en zorlu şartlarda geçirenlerden birisi sensin. 2019 yılının sonunda yeşeren umutların koronavirüsü nedeniyle adeta bir kabusa dönmüş. Korona nedeniyle kaybettiğin dostlarının acısını hala yaşıyorsun ve artık 2020'nin bir an önce bitmesini istiyorsun. Belki bu yıla lanet bile okumuş olabilirsin. Duygusal ve psikolojik olarak çok zorlandığın bu yılda arkadaşların ile görüşememek de seni sosyal olarak oldukça etkilemiş görünüyor. Tüm bunlar devam ederken sorumluluklarının da yakanı bırakmaması bardağı taşıran son damla olmuş. Üzerindeki ölü toprağını atmaya ve güneşli günler görmeye ihtiyacın var. Eğer 190 ve 270 arasında bir puan aldıysan, 2020 yılı senin için bir kabusa dönmemiş olsa da çok güzel geçtiği de söylenemez. Manevi olarak birçok zorluk yaşamışsın ve halen bu yaşananların verdiği kararsızlık, umutsuzluğu taşımaya devam ediyorsun. Sevdiklerini yeterince görememenin verdiği özlem de tüm bunların cabası olmuş. Yeniden özgürce dolaşmak, arkadaşlarına vakit geçirmek istiyorsun. Belki de tam bir düzen insanı olduğun için tüm bu kaos seni bu kadar yıprattı ya da aslında hiç düşünmediğin kadar alışkanlıklarına önem veriyorsun. Her şeyi boş vermenin, kendini bırakmanın zamanı değil. Olaylara karşı bakış açını değiştirip kendini motive etmen gerekiyor. 2021 yılı senin için daha iyi geçecek. Sen yeter ki kendine inan.
Eğer 280 ve 340 arasında bir puan aldıysan, iyi gidiyorsun. 2020 yılında bir takım zorluklar yaşamış olsan da hala umudunu kaybetmemişsin. Koronavirüs nedeniyle hayatında olanlar bu yıl senin için yaşadığın en büyük zorluk olmuş. Arkadaşların ve yakınlarınla zor da olsa bir şekilde iletişim kurmuşsun. Böylece duygusal çöküntünün önüne geçmeyi bir şekilde başarmışsın. Yavaş yavaş rahatlamaya, artık her şeyin geride kaldığını düşünmeye başlıyorsun. Virüsün etkilerinden uzaklaşmak toparlanmana yardımcı oluyor. Şu an hayatındaki en büyük kısıtlama tatil yapmak gibi duruyor. 2021 yılında kalabalık ve sıkıntılardan uzak bir yerde yapacağın uzun bir tatil de son zamanlardaki hayata dair özlemlerini gidermeni sağlayacak. Eğer 350 ve 440 arasında bir puan aldıysan, tebrikler! 2020 yılının zorluklarına karşı ayakta en güçlü duranlarından birisi sensin. Hatta sadece ayakta durmakla kalmamış, adeta krizi fırsata çevirmişsin. Belki işinde, belki de eğitim hayatında bu yıl kendini çok geliştirmişsin. Sosyal olarak bir şekilde arkadaşlarınla ve etrafındaki insanlarla iletişimde kalmayı, bir araya gelip eğlenmeyi başarmışsın. Bu durumun 2020'yi bu kadar kolay atlatmana çok büyük yardım ettiği ortada. İşin veya okulun dolayısıyla rahat bir ortamda bulunuyorsun. Sürekli dışarı çıkıp maske takmak zorunda kalmıyorsun. 2021 yılında ise 2020 yılındaki yakaladığın başarıyı devam ettirip kendini daha da geliştirmek istiyorsun. İnsanlığın en zorlandığı bu yıllar senin için bir parlama zamanı olabilir. Videomuz sona erdi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyoruz. Diğer testlerde buluşmak üzere.